Merhabalar. Evet, kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar efendim. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin kardeşim. Hadi kolay. Evet, kolay gelsin. Evet. Geçelim mi? Evet, buyurun. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnanılmaz. Bir saniye fotoğraf alabilir miyiz? Evet.
Başkanım, buraya da bakalım.
Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah memleketimiz, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Evet. Evet, oyumuzu kullandık. Öncelikle e, bu seçimlerin milletimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını istiyorum, talep ediyorum. Sükunet içerisinde geçmesi tabii en büyük temennimiz. Şu ana kadar bildiğimiz kadar herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah sonuçlarında yine sükunet içerisinde herkes tarafından kabul edilmesini bekliyoruz. Milli iradenin tecellisidir sandıklar, demokrasinin vazgeçilmezidir. İnşallah sonucun hem Samsun için hem de ülkemiz için hayırlı olmasını ben temenni ediyorum.